Falkland Çatışması, üç yüz yıllık iddialar ve anlaşmazlıklar destanı. Henüz kimse size bunu söylemedi ama Falkland Çatışması bin dokuz yüz seksen ikideki on haftalık bir savaştan çok daha derinlere iniyor. Bu, üç yüz yılı aşkın bir süredir devam eden hak iddiaları, anlaşmazlıklar ve güç oyunlarının hikayesidir. Arjantin onlara Malvinas diyor. İngiltere ise Falkland diyor. Ancak yüzyıllar boyunca Avrupalı kaşifler bu soğuk ve rüzgarlı adalara pek ilgi göstermemişlerdir. Bu durum on sekizinci yüzyılda Fransız, İngiliz ve İspanyolların, bazen başkalarının zaten orada olduğunu fark etmeden yerleşim yerleri kurmasıyla değişti. Sonunda İspanya kontrolü ele geçirdi, ancak birlikleri bin sekiz yüz on birde ayrıldıktan sonra Arjantin adaları sahiplendi. Ardından bin sekiz yüz otuz üçte İngiltere bir filo gönderdi ve yönetimi ele geçirdi. Bir asırdan fazla bir süre boyunca adalar balıkçılara, koyun yetiştiricilerine ve deniz üslerine ev sahipliği yapan uzak bir İngiliz kolonisi oldu. Ancak Arjantin hak iddiasından asla vazgeçmedi. Gerilimler yirminci yüzyıl boyunca tırmandı ve iki Nisan bin dokuz yüz seksen ikide bir işgale yol açtı. Margaret Thatcher liderliğindeki Birleşik Krallık sert bir şekilde karşılık verdi. yetmiş dört gün sonra İngiliz kuvvetleri adaları geri aldı. O zamandan beri Birleşik Krallık askeri üsler inşa ederek ve ekonomisini büyüterek kontrolünü güçlendirdi. Bu arada Arjantin, ada sakinlerinin doksan dokuz virgül sekizinin İngiliz olarak kalma yönünde oy kullandığı iki bin on üç referandumunu görmezden gelerek Malvinas üzerinde hak iddia etmeye devam ediyor. Bugün bile anlaşmazlık sona ermiş değil. Bundan sonra ne olacak? Bunu sadece zaman gösterecek.